Sektörde yepyeni bir rüzgar, sektörde yepyeni bir renk. Varlıkevim ev araç belirleme programına hepiniz hoş geldiniz, safalar getirdiniz. Çarkımızın ilk döndürmesini yapıyoruz. Hadi bakalım, hayırlı uğurlu olsun. Ahmet Güneş İstanbul Arnavutköy'den, Mustafa Ekici İstanbul Silivri'den, Adem Çetin İstanbul Avcılar'dan, Ayşe Turgut Kocaeli Körfez'den, Ayhan Bekgöz İstanbul'dan, Ayşe Türk Hanım Mardin Kızıltepe'den, Gökalp Kılıç İstanbul Üsküdar'da, Asım Börek Konya Kadınhanı'ndan, Fatma Kılıç Doğan Kocaeli Gebze, İstanbul Sultangazi'den Arife Çavuş, Metin Naz İstanbul Çatalca'dan, Gencay Çetiner Malatya. Kısmet olursa, nasip olursa, ölüm kalım olmazsa önümüzdeki ay tekrardan görüşmek dileğiyle. Hoş kalın, hoşça kalın.
Varlık evi, varlık.